Kebapçıdan Marvel dünyasına uzanan bir yolculuğa hazır mısınız?
Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün e, ne yaptık Ozi?
Bugün biraz Marvel dünyasına giriyoruz.
<laughs> Nasıl giriyoruz?
Neden giriyoruz?
Ama kebapçıdan Marvel dünyasına girmemiz de çok enteresan değil mi yani?
<laughs> Evet. Ke- Kebapçıdan yani evet kebapçıdan nasıl kebapçıdan? Geçenlerde arkadaşlar bir yemek yemeye çıktık işte. Çok affedersiniz kebap yemeye gittik. Çok affedersiniz de ya. Geçenlerde, geçenlerde öğlen yemek yiyoruz. Bir restorandaydık, kebapçı. Derken muhabbet ederken işletme sahibiyle de bir şekilde muhabbet e, gelişti.
Oldu yani.
Ve işte yaptığımız işten biraz bahsettik. Elinde de bir şey varmış. Kapağı kırılmış, yani tut, tutamacı kırılmış bir neydi? E, saç kapağı.
Saç kap saç kapak mı?
Dökme kapaktı aslında.
Dökme kapak dedi. Şey, büyük yemek kazanları oluyor ya, onları kapat kapatıp ya onu artık kullanamıyorum diyor şeyi.
Evet.
E, kapağı kırıldığı için, açma şeyi kırıldığı için kullanamıyorum dedim işte.
Bize bir gösterdi işte, hani istiyorsanız vereyim. Gördüğümüz an zaten direkt aklımız hemen biz bir Avengers dünyasına daldık. Zaten çok yapmak istediğimiz bir şeydi. Ee, bir Kaptan Amerika kalkanı yapalım dedik.
Peki nasıl yaptık bunu?
Ha, evet, nasıl?
Oralar biraz me- meşakkatli oldu.
Ya ilk aşamada zaten tutamacının bir kısmı kırıktı. Diğer kalan kısmını da ucunu da kestik. Tam ortadan bir delik açtık. Bu deliğin bize bir şekilde bir pergel görevi görmesi için bu ortadaki deliğe bir çivi sapladık ve işte çiviye bağladığımız iple şeritleri oluşturmaya başladık. Önce şeritleri çizdik.
<laughs> Güzel bir yöntem. Herkesin uygulayabileceği kolay bir yöntem bu arada.
Evet, aslında kolay ama biz biraz zorlandık ama kolay bir yöntem aslında yani.
Yani geniş alanlar için büyük daireler çizmeye yarıyor.
Ondan sonra yüzeyimizi beyaza boyadık çizimi yaptıktan sonra. Beyaz boya çok böyle genel yüzeyi kapatıcı bir boya ama çizgilerimizi yemedi. E, o yüzden boyadıktan, boya kurduktan sonra çizgilerimiz de ortaya çıktı. Sonraki aşamada da ise maskelemelerini yaptık. İlk önce kırmızıya boyayacağımız alanları maskeledik. Sonra ortada bir şeyi bıraktık.
Ee, mavi.
Mavi, e, mavi alan için bir maskeleme yapmadık. E, ortaya önce maviyi attık. Sonra elimizde bir kase vardı. O kasenin ölçüsü de tam bizim mavi yuvarlağımıza denk geliyordu. O kaseyi de ortaya koyduk ve kırmızı alanlarımızın boyama işlemini tamamladık. Müthiş bir renkti ya.
Evet evet güzel. Eski bir boya ama güzel.
Ya parlak kırmızı.
Bayağıdır atölyede duruyordu.
Sonraki aşamada ne yaptık?
Sonraki aşamamızda da şu oldu.
Yıldız.
Yıldız çizimi.
<laughs>
Matematik, bu da çıldırdık ya. Yıldız çizmek bu kadar kolay, zor olmamalı yani.
Aslında kolay bir yöntem de Burak biraz zorlaştırdı işimizi.
Kolay bir yöntem. Ben mi? <laughs>
<laughs> Yıldız da normalde e, şey metalik bir e, gri, metalik bir renk olduğu için elimizde bir şey vardı. E, alüminyum bant. Bu bant da normalde e, yalıtım için kullanılır. İşte gaz borularını, işte e, kalorifer borularının yalıtımı vesaire gibi e, işlemlerde kullanılan alüminyum bir bant vardı. Bu bantla da yıldızımızı kaplayıp
Metal efekti verdik aslında.
ondan sonra da yıldızımızı e, hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdık. Aslında dekoratif bir ürün olmasını istedik. Bir uzaylı istilası olmadığı sürece kalkanı kullanmayı düşünmüyoruz açıkçası.
Heh. Güzel oldu bence. Ben çok beğendim.
Bence de bayağı güzel bir şey oldu ya.
Bayağı güzel oldu. Sonuçta bir kebapçıdan Marvel dünyasında dediğin gibi bir müthiş bir yatay geçiş. <laughs>
Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğenin arkadaşlar, çekinmeyin ya.
<laughs>
Beğenin yani, yorum yapın, abone olun, beğenin, yapın, yapın bunları, çekinmeyin yani, gerek yok. Bedava. <laughs>
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi dönüşümler arkadaşlar.